Aa arkadaşlar yedik içtik ama bu kadar dağ gibi bulaşık birikmiş. Şimdi Ahsen eline eldivenini giyip bütün eldivenini giyeceksin ki çünkü ellerin yıpranmasın diye.
Neden?
Eldivenini giyeceksin. Sonra biz de bu bulaşıkları
Aa, onun içinde bir şey var.
bu bulaşıkları yıkayacağız.
Aa, bunun iç...
Ne var onun içinde? Bakabilir miyim? Eldivenin içine bir şey kaçmış arkadaşlar. Yoksa böcek mi? Böcek olabilir mi?
Bakayım.
Hayır olamaz. Evde böcek yok ki. Eldivenini giy bakalım.
Almış fırsat var. Aa.
Oo, ne çok bulaşık varmış. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Kaç tane bulaşık var? Bir sürü tabaklar var, çatallar var arkadaşlar. Bardaklar da yıkanacak mı?
Çocuklar benim.
Ah sen bardaklar da yıkanacak mı? Bardakların da yıkanması lazım arkadaşlar. Ahsen'in bugün çok işi var. Bir sürü işi var Ahsen'in. Şimdi bakalım bütün bu bulaşıkları ne kadar sürede yıkayacak Ahsen? Hemen görelim.
Hayır, bunu istemiyorum.
Onu yapmayacak mısın?
Yapmayacağım.
Tamam onsuz.
Fırında.
Tamam onsuz yap. Deterjanını dök hemen. Deterjanını dök kızım.
Oh.
Deterjanını döktükten sonra hepsini yıka bakalım. Ay, suyu açtın mı? Hani? Suyu kapat.
Aa, hayır, kapatmadı, bitmedi.
E bir daha aç o zaman. Suyu kapat.
Neden, neden kapattı?
Suyu kapatıyorum. Su boşuna akmasın Ahsen. Akı, akıtmayalım suyu. Hadi o zaman bir daha aç. Ahsen bütün bulaşıkları yıkıyor arkadaşlar. Bu yıkadığı bulaşıkları da güzelce yerine asıyor. Orada asılacak yer yok ki canım. O ne? Onu neden öyle yapıyorsun?
Çünkü karısı niye?
Kurusun diye böyle yapıyormuş arkadaşlar. Demek ki bulaşıklar kurusun diye böyle dolaplara sürtülmesi gerekiyormuş. Öyle mi Ahsen sence? Ne oldu, yoruldun mu? Ahsen yorulmuş galiba. Bütün bulaşıklar Ahsen'e kaldı. Anne de uyudu. Bütün bulaşıklar Ahsen'e kaldı. Ahsen bütün bulaşıkları yıkamak zorunda şimdi.
Hadi. Ah!
Ne oldu?
Bitirdim.
Bitti mi bütün bulaşıklar?
Hayır. Ben yorgun değilim.
Sen yorgun değil misin?
Evet.
Tamam o zaman yıka bakalım. Ahsen yorgun değilmiş. O zaman bütün bulaşıkları yıkasın ve öyle uyusun. Dikkat et. Ayranın içinde boşaltalım. Aa!
Ahsen mutfakta ayağa kaydı, düştü arkadaşlar. Gel elimi tut. Hop. O da nesi? Ne acaba o? Neyi koyuyorsun oraya? Yumurtayı oraya mı koyuyorsun? Bu yumurtayı bir türlü bitiremedik. Kaç tane bulaşığın kaldı Ahsen? Birçoğunu yıkamış olmalısın.
Ben söylerim.
Yıka yıka yıka, güzelce yıka. Leke kalmasın. <laughs> Hepsini yıkıyor arkadaşlar. Kuruması için de oraya bırakıyor. Sonra kuruduktan sonra da buraya mı koyacağız Ahsen? O, bu sarı şeyin üzerine mi koyacağız acaba?
Hayır.
Nereye koyacağız kuruduktan sonra peki biz bu bulaşıkları? Ahsen bulaşık yıkamayı seviyor galiba. Seviyor musun bulaşık yıkamayı?
Evet.
Çok bayılıyorsun bulaşık yıkamaya. Suyla oynamaya daha çok bayılıyorsun sanki.
Hayır.
Nasıl oluyor o zaman?
Bak sana iki de ben.
Aa, minik bir sürpriz hazırlamış Ahsen bize.
Hayır değil.
Ahsen burada pasta vardı. İstersen pastayla yap. Ben gördüm orada buzdolabında pasta saklamışsın ama bana göstermiyorsun. Buzdolabına bir pasta saklamıştın sanki.
Ben yapıyorum.
Arkadaşlar sizce Ahsen'in buzdolabında pasta var mıdır? Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ahsen pasta var buzdolabında görüyoruz. Bunu bizle paylaşmak ister misin?
Hayır.
Neden?
Sen paylaş. Bak bir tane.
Aa, bana pizza veriyor. Ben pizza istemiyorum. Ben bu tatlı pastadan yiyeceğim.
Hayır, hayır. <laughs>
<laughs> Pasta ve pizzası varmış Ahsen'in.